Herkese merhaba sevgili dostlarım ve hastalarım. Bugün sizlere pankreasın tamamının alınması işlemi yapılabilir mi? Hasta pankreasın tamamını aldığımız zaman hayatta kalabilir mi? Bunu anlatmaya çalışacağım. Pankreasın tamamının alınması işlemi total pankreatektomi dediğimiz bir işlem ve bu işlem sonrası pankreasın baş, kuyruk ve gövde kısmını tamamen alıyoruz. Ameliyat sonrası dönemde hastalar uzun süre hastalıksız sağ kalımı sağlanabilir. Hatta pankreassız da yaşayabilir. Ama dışarıdan bazı takviyeler yapmamız gerekiyor. Bunlar neler? Bir kere insülin, şeker dengesini sağlayacak hormonların takviyesini yapmamız gerekiyor. İkincisini de sindirim sistemi ile ilgili, sindirim fonksiyonu ile ilgili enzim takviyesi yapmamız gerekir. Eğer ki enzim ve hormon takviyesi yaparsak hastalar hastalıksız olarak pankreasların tamamını da alsak yaşayabilir. Teşekkür ediyorum. Bize ulaşmayı unutmayın. Soru ve yorumlarınızı da aşağıya bırakabilirsiniz.